Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizinle Monopoly oynayacağız.
Monopoly açılışını yapacağız.
Oynamayacağız. Açacağız. Kutuyu açacağız değil mi?
Evet. Oynayacağız da.
Evet. Açın bakalım. Nasıl bir şey çıkacak?
Açmaya başlıyoruz.
Nasıl bir şey çıkacak içinden acaba?
<laughs>
Ne yaptın?
Ben açıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar böyle bir kutumuz var. Biz bu seviyesini aldık.
Evet.
Evet.
Yan taraflardaki bantları açmamız gerekiyor. Al şunu, kaybetme.
Neden kaybettim?
Kaç yaş içinmiş bu? Göster bakayım.
8 artı yaş.
Tam 8 yaşındayım.
Evet.
Tam bana göre.
Evet, tam sana göre. Hadi bakalım.
Şundan. Arkadaşlar açıyoruz şimdi.
Monopoly.
Aa, ne çıktı? Bir şey yok içinde.
Paralar.
Burada oyun oynadığımız tahtamız var. Bu
Evet.
Burada
şekilde.
Ha, kare şeklinde katlanıyormuş.
paralarımız var.
Güzel.
Burada paralarımız var.
Bu şekilde.
Bir dakika Doruk, aynı anda göster oğlum. Şey yapamıyorum.
Burada oyun
Paralarımız var.
Otur annem yere.
kurallarımız ve benzeri şeylerin yazdığı yer.
Kılavuz.
Evet, oyun kılavuzu.
Evet. Doruk, senin elinde ne var? Ne çıktı başka?
Paralar.
Aa, para varmış bu oyunda.
Evet, oyun paraları.
Biraz yaklaştır bakayım, şöyle bir göreyim.
1 lira var, 5 lira var, 20 lira var, 10 lira var, 500 lira var, 100 lira var.
Dolar mı onlar yoksa?
Monopoly parası.
Ha?
Monopoly parası.
Monopoly parası.
Arkadaşlar burada oyun karakterlerimiz ve zarlarımız var. İki zarla oynanıyor.
Diz bakalım şuraya. Nasıl bir şeymiş onlar?
Ben araba istiyorum abla. Ben araba koyayım. Ama bir şey verir misin? Şu şeylere gireceğim.
Tamam. Biz kartlarımızı, yani paralarımızı sırayla bu şekilde dizeceğiz.
Buraya mı diziliyor?
Evet, dağıtması daha kolay oluyor. Kutuya direkt de koyabiliyoruz.
Evet, o şeyle uğraşmıyor. Şu şey.
Açtım.
Ha, farklı paraları farklı şekilde diziyorsun öyle mi?
Evet.
Ha, orası dizme yeri yani. Şu küçük ya, ortadaki dizme yerine.
Orada abla şey nerede?
Ne?
Şurada şey vardı ya.
Kartlar işte.
Orada bir şey mi vardı?
Tapu ve şeyler birleşik.
Ha tamam işte tapuları falan buraya koyuyoruz.
Ha, orada tapular mı var?
Evet.
Evet. Arsalar, şu parçalara.
Dur önce şuna bir bakalım bir. Şurada ne varmış? Ne bunlar şimdi?
Arkadaşlar bunlar oyun karakterlerimiz.
Evet, ne onlar?
Burada şapkamız var bir tane.
Evet, şapka.
Dinozor heykelimiz var. Allah düştü.
Evet.
Arabamız var.
Evet.
Ördeğimiz var.
Bunlar kişilere mi ait oluyor?
Evet, mesela ben buradan bir tane seçip o benim karakterim oluyor. Ben hep onu oynatıyorum.
Ha.
Ben araba istiyorum.
Burada bir tane penguenimiz var.
İki kişi de oynanabiliyor yani.
2 ve 6 arası.
Evet.
Aa, güzel.
Yani 2 ve üstü oynanabiliyor.
Orada 6 tane karakter mi var şimdi?
Ne?
Evet.
Daha fazla mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kişi oynayabiliyor. Burada bir tane gemi var.
8, hayır 8 kişi
Bakın.
Hmm.
değil.
Gemi. 8 karakter var ama Doruk.
Ama 6 kişi.
Burada kedi var.
Onlar yani her bir kişiyi temsil ediyor.
Evet.
Abla, Tuna'nın tulabasını
Kedi var. Çek de.
Anladım.
versene bir. Taşı.
Evet, dizdin mi Doruk?
Herkese 1500 TL dağıtılıyor.
Bakayım bir.
Evet. Hadi dur.
Aa, güzel.
Hadi de 1500 TL.
500, 100, 50, 20, 10, 5, 1 TL'miz var.
Çok güzel. Evet, o Doruk ne? O neymiş elin annem?
O
Tapu, şans ve tapu fonu. Şu. Tapu fonu.
Hmm.
şans buradan para alabiliyorsunuz.
Ya da ödedi.
Orada yazarsa veya herkese dağıtabiliyorsunuz veya bankaya ödeyebiliyorsunuz.
Ha, ödüyor.
Bu tapular da buraya 300 TL ya, ben ona kendi paramla 300 TL veriyorum ve buraya arsayı alıyorum.
Hmm.
Bir arsanın tüm renkleri alırsak da o arsaya ev yapabiliyoruz.
Hı.
İster ev, evler mavi, yeşil olanlar, otellerde kırmızı olanlar. Otellerin parası ve evlerin parası ayrı.
Hmm.
Otellerin parası daha yüksek oluyor. Yani mesela Doruk diyelim buraya geldi.
Daha pahalı, daha pahalı yani oteller.
Evet, diyelim Doruk buraya geldi.
Hı.
Bana o otel kirası ödeyecek. Ve benim aldığım tapu mesela sadece bu arsa benim.
Hmm. Evet.
Doruk bana buraya geldiğinde kartta yazan parayı ödüyor.
Ama mesela ben bir şunu bir de şunu aldım.
Hmm.
İkisini aldığım için bana bir tanesini alsam daha, bunu ikisini de alırsam daha çok veriyor.
İkisinin toplamı.
Hı. Kim daha çok para kazanırsa o mu kazanıyor?
Evet. Para kazanırsa değil. Mesela benim 3 tane evim var. Doruk'un hiç evi yok.
Hı hı.
Ama benim evim olduğu için ben kazanmış oluyorum.
Yo, öyle bir şey.
Sen hiç ev yapmamış oluyorsun.
Evin değerine göre yani. Ya da otelin
Evet.
Öyle bir şey değildi.
değerine. Öyle değil mi? O ne şimdi annem?
Ama anne parası fazladır.
Göster bakalım.
Şunlar tapular.
Ver.
Bakayım bir tapuları yakından göster.
Mesela Kasımpaşa'nın.
Ha. Hı.
Bak Kasımpaşa'nın tapusu.
Aa.
60 TL bankaya ödeyip Kasımpaşa'yı alabiliyorsunuz.
Hmm. Güzel.
Bir sürü hepsinin var.
Onlar şey mi peki? Yer isimlerim var. Ha, Sultanahmet var. Haydarpaşa tren istasyonu var.
Tren istasyonu.
Bunları aldıktan sonra bunlarla ev yapabiliriz hepsini alıyorsak.
Hı hı.
Hepsini alırsak ev yapabiliriz. Tek rengin hepsini alırsak ev yapabiliriz. Ama bir tanesini alırsak o kişi oraya gelirse tapu öder. Ama evler ve otellerde de aynı şekilde para öder. Ama bir iki üç kat üstünü ödüyor.
Hmm, güzel. Göster bakayım onlar neymiş?
Bunlar tapu fonu.
Neymiş?
Kamu fonu.
Tam fonu.
Fonu.
Bunlar buraya koyuluyor.
Ha.
Mesela şimdi şansa geldim.
Ondan sonra.
Hı hı.
Şanstan bir tane çekiyorum.
Aa, ha.
Kamu fonuna geldim mi kamu fonundan bir tane çekiyorum. Çektiğim kartta ne yazıyorsa mesela 100 al yazıyor bunda. 100 TL al.
Ha, 100 TL al yazıyorsa 100 TL alıyorsun.
Evet, bankadan 100 TL alıyorum ama diyelim bazen de şey çıkıyor. Herkese 50 TL dağıt.
Aa, zararına da olabiliyor yani.
Evet.
Evet.
Hmm, güzel.
İkisinde de öyle. Mesela bunda mesela şuradasın. Mesela şuradasın ya.
Hı.
Sen şöyle gittin, şuradasın. Ve buradan sana Todesedir geldi.
Ne geldi?
Todesedir. Yani şuraya. 3 tur oynamıyorsun. İşte o zaman 3 orada bir de şey, bu başlangıçtan da şimdi 200 alıyorsun ama bunda 200 alma.
Ha.
Mesela anne burada Kodes'e
<laughs>
İşte bu.
giriyorsun. Hemen Kodes'e giriyorsun. 3 tur oynama hakkın olmuyor. 3 tur hep ben oynuyorum.
Ha. Hapse girme de var yani.
Evet
Ceza gibi bir şey.
Ya da 50 TL verip çıkabiliyorum ve çift zar atarsam çıkabiliyorum.
Ha, para verip çıkıyorsun yani ha hapisten.
ama mesela bu çiftten diyelim ben 3-3 attım.
Ha.
Bu zarda 3-3 attım. Kodes'teysem çıkarım. Ama veya burada da şey çıkıyor.
Aa.
Kodes'e girersen hemen çıkabilirsin.
O kartı saklayabiliyorsun.
O kartı saklıyorsun.
Hmm.
Eğer Kodes'e girersen
Yani çıkabiliyorsun.
Hapse girme de var yani bunda.
evet.
Evet, buradan direkt 3 tur oynamıyorsun.
Şu şans kartını göster bakayım nasıl bir şeymiş o.
Buradan değil.
Ne yazıyor onda?
Bu değil.
Bak mesela buna Kodes'e girersen kurtul yazıyor.
Hmm. Bu varsa elinde kurtuluyorsun.
İşte Todes burası.
Evet, bunu biz saklıyoruz. Kodes'e girdiğimizde bir sonraki tur hemen geri oynayabiliyoruz. Ama bu kartı geri vermek zorundayız.
Evet, başka? Şu şans kartları onlar mıydı?
Kullanınca. Şans kartları bunlar. Bunlardan para ver, para dağıt veya para al olarak yazıyor.
Todes de olabilir.
Hmm, tamam, onu da yerine koy bakalım.
Todes'ten de çıktı olabilir.
Onu da yerine koy. Ne kaldı şimdi göstermediğimiz?
Evlerimiz. Evlerimiz ve otellerimiz. Mesela şurada evin kirası 2 TL.
Evet.
Ve sadece az. Mesela ben şu üçünü de aldım diyelim.
Hı.
Şu kira sadece alsa tam set batıyorum 4 TL. Mesela bir tane ev yaptım diyelim 10 TL. Bir tane daha ev yaptım diyelim 30 TL. Bir tane daha ev yaptım diyelim 160 TL. Bir otel yaptığımda ise 250 TL veriyorum.
Kira alıyorsun yani.
Evet ama o benim şeyime gelirse.
Hmm. Senin yerine gelirse.
Evet.
Hmm. O yere gelmeyi de zarlarla yapıyoruz herhalde.
Evet, zarara bir tane zarla en çok atan Oyun başlıyor.
At bakalım.
Aa, oyun başladı.
Bir dakika.
Başlama, dur.
Aa, dur ben şeyi çözeyim.
Arkadaşlar bu evimiz aslında otel yaptıktan sonra da otel yapınca da ilk olarak bunu koyuyoruz.
Biraz otur anneciğim, otur. Ha.
Bir kat daha para verirsek bunu alıyoruz.
Hmm. Hmm. Kırmızılar daha mı değerli?
Evet, kırmızılar bir üst seviyesi. Bunun bir üst seviyesi oluyor.
Ha, otel oluyor yani.
Evet. Evken otele çeviriyoruz.
Anladım. Kırmızılar otel, yeşiller ev.
Ama bunun bir kat daha fazlasını verirsek direkt otelde yapabiliyoruz.
Hmm, tamam, güzel.
Ya otel mesela bunda otel için 50 TL istiyor.
Orada kirası daha pahalı.
Kirası daha pahalı yani.
Normal şey kirası, geçerken geldiğimiz kirası.
250 TL. Mesela otel 50 TL, kirası 250 TL.
Anladım, güzel.
Mesela o bana gelirse bana 250 TL vermek zorunda.
Aa, ben direkt arabamı alıyorum.
Tamam. Var mı başka göstermediğimiz?
Hayır.
Tamam, şimdi bay bay yapın bakalım.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.